Alman kralı Büyük Frederick, II. Frederick, büyük entelektüel. Bir gün Potsdam'dan geçerken oradaki bir bölgeyi çok beğeniyor. Oranın havasını, suyunu çok beğeniyor. Diyor ki ya şuraya bir saray yapın, bir yazlık saray yapalım. Burayı çok beğendim, fırsat buldukça gelir kalırım. Kral istediğini yapar. Adamları 2. Frederick'in o beğendiği bölgeye gidiyorlar. Bir bakıyorlar, aa, ortada bir değirmen, yel değirmeni. Bir değirmen var. Yani o bölge sahipsiz değil. Birisinin malı. Gidiyorlar değirmenin kapısını çalıyorlar. Değirmenci açıyor kapıyı. Böyle un içinde bir emekçi, bir işçi. Buyurun diyor. Biz Frederick'in adamlarıyız. Kral geçerken burayı çok beğendi. Burada bir saray yapmak istiyor. Söyle ne kadar burası? Fiyatı ne kadar söyle. Senin toprağını satın alacağız. Fazlasıyla vereceğiz hakkını. Ne kadar? Satmıyorum ben. Ne? Satmıyorum kardeşim. Gidin kralınıza söyleyin. Satmıyorum. Saçmalama. Krala böyle bir şey söylenir mi? Bana ne, o senin derdin. Ben satmıyorum değirmenimi. Çat kapıyı kapatıyor. Adamları 2. Frederick'in yanına geliyorlar. Efendim durum böyle böyle. Orada bir değirmen var beğendiğiniz yerde, adam deli. Affedersiniz ama deli. Nereden çıkardınız deli olduğunu? Satmıyorum diyor. Biz kral burayı almak istiyor dedik, satmıyorum diyor. İkinci Frederick çok şaşırıyor. Biraz da kızıyor tabii. Getirin bakayım bana şu değirmenciyi. Değirmenci Alman kralı 2. Frederick'in karşısına geliyor. Bir gözünüzde canlandırsanıza ha? Kral ve değirmenci karşı karşıya. Bakıyor 2. Frederick değirmenciye. Beyefendi, ben senin o yerini çok beğendim. Orada bir saray yapacağım. Fakat orada değirmenin varmış. Kaç para ediyor söyle, sana fazlasıyla vereceğim parasını. Sana vereceğim parayla Almanya'nın her yerinde değirmen yaparsın. Hadi kaç para söyle. Değirmenci şöyle bir bakıyor 2. Frederick'e. Efendim, burada benden önce babam değirmeni işletirdi. O da babasından almış. Şimdi ben değirmenimi işletiyorum. Ben bu değirmeni satmıyorum. Siz koskoca kralsanız, siz gidip Almanya'nın istediğiniz her yerinde saray yapın. Benim değirmenimden ne istiyorsunuz? Satmıyorum. İkinci Frederick kızıyor. Ne demek onca insanın içinde krala karşı çıkmak? İkinci Frederick ayağa kalkıyor. Bana bak. Benim kral olduğumu unutuyorsun.
Değirmenci öyle bir bakıp 2. Frederick'in gözlerine şunu söylüyor. Efendim, siz de unutuyorsunuz ki Berlin'de hakimler var. Berlin'de hakimler var. Hiçbir güç, hiçbir siyasi görüş adaletten yukarı olamaz. Kral dahi olsan unutma ki Berlin'de hakimler var. Adalet var. Dünyada hukuk fakültelerinin pek çoğunda gelişmiş, uygar, medeni, demokrasisi olan ülkelerden söz ediyorum tabii ki. İlk derste bu anlatılır. Bu gerçek öykü. Bir değirmencinin Almanya'nın kralı Büyük Frederick'e söylediği bu söz. Siz de unutmayın ki Berlin'de hakimler var. Adalet herkes için. Sen kral olabilirsin, ben de değirmenci. Ama hakimler var. Adaletin içine hiçbir siyasi görüş, hiçbir çıkar hesapları karışamaz. Berlin'de hakimler var. Yıllar yıllar sonra Berlin'e bir Osmanlı heyeti gidiyor. İşte bir ziyaret falan filan. Önemli değil, tarihçi bulsun. Biz işin omurgasındayız. Aydınlanmanın tarihindeyiz. İnsan olmanın. Ve bu bütün gezegen için geçerlidir. Sadece kendi topraklarımız, kendi ülkemiz için değil, dünyanın neresinde İnsan olma konusunda söylemiş bir söz, yaşanmış bir olay varsa o bizim tarihimizdir. O Türkiye'nin tarihidir. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihi insan olmanın tarihidir bu topraklarda. Kul, köle değil, insan olmanın. Yıllar yıllar sonra gidiyor heyet Berlin'e. O otelde kalıyorlar. Yalnızca biri, aralarından biri. Bu anlattığım öyküyü biliyor. O bir entelektüel. O kitap okuyor. Potsdam çok yakın. Çünkü bugün Potsdam'a giderseniz o değirmencinin Alman Kralı 2. Frederick'e efendim unutmayın ki Berlin'de hakimler var sözünün söylendiği o yerde bu görüntüyle karşılaşırsınız. 2. Frederick'in sarayı ve yanında değirmen. Adaletten büyük hiçbir güç yoktur. Adalet herkes içindir. Sen bir kral, ben bir değirmenci de olsam hakimler var.
Başka bir şey söylememe gerek var mı bunun üstüne? Aktüeliteyi sen düşün. İşte Alman kralı 2. Frederick değirmencinin bu sözünden çok etkileniyor. O da bir entelektüel, hatasını anlıyor ve onunla komşu oluyor. O kral, o da değirmenci. Ha? Bu fotoğrafı kime borçluyuz? Hakimlere. O güzel insanlara. Aralarına asla ve asla bir siyasi görüşü, bir çıkar grubunu, kralın gücünü ya da iktidarın gücünü almayan hakimlerimize borçluyuz. Dünyanın neresinde olursa olsun. O güzel insanlara. Adalet hepimiz için çünkü. İşte o entelektüel biliyor Osmanlı heyetindeki bu öyküyü. Potsdam çok yakın. Şu adaletin simgesi olan saray ve değirmeni görmek istiyor. Heyetteki arkadaşlarına söylüyor. Yılbaşı öncesi, gece yılbaşı kutlamaları var. Ya bırak şimdi ya buraya bir otur aşağı, ne işin var ya. Ama o kalkıp gidiyor. Bir yılın son günü, önünde yeni bir yıl var. Yılbaşı kutlamaları. O kalkıyor gidiyor. Hiç üşenmeden onca yürü. Berlin'de hakimler var sözünün simgesi olan adaletten yukarı hiçbir güç, kral dahi olsa oturamaz, duramaz. Oraya giremez. Sözünün simgesi olan bu saraya ve değirmeni uzun uzun bakıyor buna, uzun uzun. O güzel insan Mustafa Kemal'den başkası değildir. Berlin'de hakimler var. Az önce gördüğünüz Potsdam'daki Sanssouci Sarayı'na uzun uzun bakıyor Mustafa Kemal.